Ne yapıyorsun lan? Tuzak oğlum bu. Yer miyim lan ben o trap'i? Yer miyim lan ben o trap'i ha? Yer miyim ben o trap'i? Arkadaşlar full bright. Full bright. Şimdi bir tane tuzakçımız var. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Randomizer U H C'de süper bir şekilde buradan halılar mı geldi bize? Halıları ne yapayım ben? Al işte kum geldi. E bu çıkmaz sokağa girdi ki bu loot. Ne oluyor oğlum, her taraf yıkılıyor lan. E bak bu çıkmaz sokağa giren bir loot ya. En nefret ettiğim şey arkadaşlar. Çıkmaz sokağa giriyor bu loot. Neymiş bu? Bunu geç. Bunu geç. Al işte bu da kötü. Haydi eyvah. Bu da kötü. Bu da meh, kötü. Kötü. Lütfen güzel bir şey versene bize. Camları veriyorsun, purpur bloklarını falan veriyorsun. Ondan sonra purpur diyorum, prizmarinleri falan veriyorsun. Bize hiçbir şey düzgün bir şey vermedin ama sen. Biz ne yapacağız ki seninle böyle? Haydi. İyi bir şey vermezsen biz nasıl güzel loot bulduk diye bağırıp çağıracağız. Ben nasıl başlık bulacağım? Sen bana hiçbir loot vermezsen ben nasıl başlık yazacağım? Şöyle loot'um var, böyle loot'um var diye başlık yazamazsam ben ne yazayım? Arkadaşlar bugün de demir setliyiz. Mı yazayım başlığa? Bunu mu yazayım başlığa? İnsanlar bunu mu izlesin? Düzgün bir şey ver. İyi bir şey vermezsen gerçekten valla kıskanırım ha. Ötekileri kıskanırım. Bunu böyle, bunu böyle. Oho. İyi. O zaman şuradan mı gittim ben? Nereden gittim? Buradan mı gittim? Bakayım. Buradan mı gittim? Bir saniye yukarı kaldır. Buradan mı gittim lan ben? Nereden gittim lan ben? Bunu mu aldım lan ben? Buradan mı yaptım ben? Ne yaptım ben? Bunun kapısından bulduk loot'u. Orman ağacı kapı. Anam geldi vallahi. Güzel bir loot geldi gibi de. Değil gibi de. İpeksiz dokunuşlar. Lan oğlum. İplikler kalsın dur. Bak şimdi neylere bakacağım, bak bak iyi izle bak. Kimsenin aklına gelmeyecek şeylere bakacağım şimdi. Sen gel. Sen gel. Sana bakacağım. Tamam. Seni attık, seni attık. Sana bakacağım. Sana bakacağım. Sana bakacağım ve ipliğe bakacağım. Gelin lan. Hepinize bakacağım. Bu neymiş? Beyaz yün. Beyaz yünden değişik bir şeyler. Bundan acayip saçma sapan. Ender Pearl. Kalsın. Seni atalım, seni atalım, seni atalım. Kardeş. Kardeş bak. Beri bak. Yapma oğlum. Kuvarz geldi ya. Altın geldi. Reis ne yaptın ya? E, totem de verdi. Tamamdır. Tavuk mineshaft diyor.
Harbi mi lan? Erşen abi domuz köy loot'u diyor. Kırmızı çiçek topla. Topla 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 topla. Kırmızı çiçeği topla, kırmızı çiçeği topla. Topla abi kırmızı çiçeği. Şunu at, şunu at. İpliklere baktım mı lan ben? İpliklere bakmadım. Şunun ikisini kazayım. Birini de böyle yapayım. Orman ağacı. Aha. Aha. Oradan noş gelebilme ihtimali var bu arada. Abo, loot'u sonsuza bağladım o zaman. He, o loot'u, loot'u sonsuza bağladım. Bunlar nasıl olsa solmuş halinden alacağız loot'u. İyi, iyi, iyi. Bir de neyden bulmuştuk biz loot'u? Bir tane daha loot bulmuştuk. Neydi lan o? Adını unuttum ya bak şimdi. Buradan bunlar geliyor ama. Buradan bunlar geliyor ama dur bakayım, hadi hayırlısı. İplikler de zaten sonsuza bağlıyor bunu. Şimdi bayağı bir sağlam. Abi hadi kırmızı çiçeklerden alalım loot'umuzu. Şunu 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 hepsini atıyoruz. Reis ne yaptın ya? Abi ya neden böyle hiç kötü loot, kötü kötü. Dünyanın en berbat loot'u geldi ya. Hiçbir şey gelmedi ya. Çöp tenekesi, yemin ediyorum çöp tenekesi ya. Lan oğlum domuzdan mineshaft, tavuktan mineshaft, domuzdan şey geliyor diyorlardı. Sünger değil mi la bu? Sünger sönmez, tamamdır. Ya arkadaşlar vallahi var ya. Çok kötü bir loot geldi ya. Hiç berbat yani. Şu an loot gerçekten berbat. Notch, aha notch geldi vallahi. Notch da mı gelmiyor diyecektim. Güzel oldu. Ben bu notch'u yer o zaman birine dalarım. Olmadı ya. Olmadı vallahi olmadı. Hiç loot bulamadık ya. Niye böyle oldu? Uzun çimlerden bari. Abi huştan huş geliyor. Onu basamağa çevir, loot var diyor. Aa. Çok güzel. Mineshaft. Mineshaft. Çok iyi. Aha diamond da geldi. Oh be. Sonunda diamond da geldi. Bir dostumuz da abone oldu. Çok teşekkür ederim. Vallahi arkadaşlar. Şu an full diamond olmanın yolu buradan geçiyor. Girdap dalgası, bağlanma laneti, krallaştırıcı yürüyüşleri. Eklem bacakların kıyameti beş, bağlanma lanetleri falan filan. Diamond gelsin, diamond, diamond. Of be. Ne kadar alakasız kötü loot varsa hepsini buldum ya. Bu ilaç gibi geldi vallahi, çok iyi geldi bu. Çok güzel geldi abi. Eklem bacakların kıyameti, savurmalar, yıldırım yönetmeleri. Tamirler, mamirler. Keskinlik beş gelse ya. Kötü olmaz ya. Bunu yapacağım. Kılıcımı, kılıcımı yapacağım hemen. Kılıcımı, kılıcımı. Kılıcımı yapıyorum. Sonra hemen geliyorum. Buradan bir tane kafalık, bir tane ayaklık yapıyorum. Oo misler gibi. Tak tak. bir, üç, dört. Bunları da böyle yaptım. Şu taraflarda bir yerlerde bir adam var. O nerede o? Bir tane demir setli, demir pantolonlu bir reis vardı. İç tarafa doğru mu koştun lan? Böyle güzel. on beş saniye kaldı. Tamamdır, hadi noçumuz da var. Adam aramaya gidelim o zaman. Vallahi bu loot ilaç gibi oldu. Sonradan sonraya bulduk. Çok iyi geldi. Vallahi Mineshaft kurtardı, hayatımızı kurtardı. Yarı diamond setim. Daha da devam edebilirim istesem. Gördüm bir tanesini. Orada bir tanesini gördüm, gördüm, gördüm. Onun hevesi kursağında kalacak şimdi. Bak bak bak, iyi izle. Bum bum bum. Hevesi bir kursağında kalsın onun. Fazla şımarmasın. altı tane daha buldu, vurdum.
Neydi? Bu oldu, bu oldu. Çok güzel. Bunu çıkart, bunu çıkart, bunu giy, bunu giy. Harika. Mükemmel gidiyoruz şu anda. Çok güzel. Direkt durmak yok. Devam abi. Devam, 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 devam. Notch gelme olasılığı da var. Ama işte keskinlik beş falan gelme olasılığı da var. İstiyorsanız biraz burada bir kurcalayayım. Yok yani. İstediğimiz keskinlik beş falan gelmez. Keskinlik üç geldi lan abo. Hemen şurada bir tane örs yapacağım. O örsten de hemen basacağım abi. Takır takır. İşlemlerimiz tam gaz ile devam edecek. Benden kopya çekti ama bütün her şeyini aldım adamın. Şimdi gel bakayım buradan kes üç. Oh mis gibi oldu. Mis gibi oldu vallahi. Süper oldu. Şimdi hemen gidelim abi. Merkeze doğru. Merkezde mutlaka adamları buluruz. Takır takır indiririz. Ulan dünyanın en kötü lootlarını buldum. Yok setlemiş. Tam tam iyi olmamış ya bu. Tam iyi olmamış. Gel bakayım buraya gel. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? İşte bu, önünü kestim. Kes hayvanın önünü, kes hayvanın önünü. Sıfır diyor. Sıfır diyor. Eh işte bu kadar. Aldım kaçtım. Aa! Çok iyiydi. Notch lazımdı bana, Notch'u aldım kaçtım. Notch'u aldım kaçtım, çok iyiydi. Uhu. İzleyicim beni boostladı bu arada, fark etmişsinizdir orada. Boostlaması yoksa nasıl alacaktım orada? Yok, alamazdım. Heh, Notch hemen aldı eline. Notch hemen aldı eline. Notch yiyecek. Eline tutuyor Notch'u. <laughs> Herkese Notch'unu yedirip yedirip kaçıyorum. Yedirip yedirip kaçıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Tuzak oğlum bu. Yer miyim lan ben o trap'i? Yer miyim lan ben o trap'i ha? Yer miyim ben o trap'i? Arkadaşlar full bright. Full bright. Şimdi bir tane tuzakçımız var. Sen bir gel. Gel bakayım. Tuzakçı. Ne yaptın ya? Bizi bir korkuttun ya sen.
Gel. Gel bak. Tuzakçı ne yaptın? Ne yaptın tuzakçı? Ne yaptın tuzakçı? Ne yaptın? Ne yaptın? Korkuttun bizi ya. Korkuttun bizi tuzakçı. Oy. Yes beş. Kaç? dokuz hasar var. Bunda dokuz hasar var. Ganimet falan da varmış. Kırmızı da varmış bunda. Uuu. Çok güzel oldu lan. Oğlum. Tuzağa düşürecekti beni adam. Trap yapacaktı bana adam. Lan trap'i yiyorduk lan. Anam. Nasıl anladım ama? Oğlum lan. Ay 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 ay. <laughs> O adam şimdi var ya, videodaydı ve hayali söndü böyle. At bunları. Gel bunları al. Ne oldu? Caniydim, ne oldu? <laughs> Salıyorsun mu? Salıyorsun mu? Ya. Gerçekten teşekkür ederim. Kes beş yapmışsın. Oha. Pardon ama insan mıyız kardeşim? Bende de var zaten dokuz tane. Değiliz bence ama. Hadi bakalım. Burada burada da atılmıyor ki mübarek. Burada atılmıyor ki mübarek. Arkadaşlar çok sağ olun ya. Finalde saldınız ama. <laughs> Şöyle bir kalp atayım ya. Kalp, kalp, kalp atamadım. Kalpe atamadım. Yamuk yumuk şeylere bastım. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.